O gün masal ormanı yeni güne gök gürültüsüyle uyandı. Kocaman bulutlar birbirlerine çarptı ve şimşekler çaktı. Ardından ormanın en çok sevdiği şey oldu. Yağmur damlaları ormanın üzerine düştü. Yağmur, orman için hayat demekti. Bitkiler onun sayesinde büyür, hayvanlar onun sayesinde susuzluklarını giderirdi. Yağmur sayesinde bütün orman tertemiz olurdu. Toprak da mis gibi kokardı. Yağmur damlalarının değdiği her bitki daha parlak ve daha canlı görünürdü. Ağaçlardan çiçeklere kadar tüm bitkiler ve ormanda yaşayan tüm hayvanlar yağmuru neşeyle karşılamıştı. Ama küçük papatya için durum biraz farklıydı. Üzerine düşen kocaman yağmur damlaları onu biraz ürkütmüştü. Yağmur damlalarının yapraklarına zarar vereceğini düşündü. Onun bu halini gören büyük çam ağacı, "Hey küçük papatya, ne oldu? Neden endişelisin?" diye sordu güler yüzle. "Damlalar çok büyük. Bana zarar vermelerinden korkuyorum. Neden bu durumu sadece ben endişe ediyorum?" diye düşünmekten de alamadı kendini papatya. Çünkü etrafındaki herkes çok mutlu görünüyordu. Hatta iki arkadaş, tavşan ve sincap, neşe içinde koşturup duruyorlardı. İkisi de ağızlarını ve ellerini açmış, yağmur damlalarını yakalamaya çalışıyorlardı. O sırada oradan geçmekte olan bir kelebek, çam ağacıyla papatyanın konuştuklarını duymuştu. Bu kelebek rengarenk kanatları olan, güler yüzlü ve çok bilgili bir kelebekti. Ormanın her yerini karış karış gezdiği için herkesi tanırdı ve her şeyi çok bilirdi. "Sevgili papatya, arkadaşım çam ağacıyla konuşmanızı duydum. Yağmurun sana zarar vermesinden endişe etmişsin. Biliyor musun, ormandaki birçok canlı gök gürültüsüyle ve yağmurla ilk karşılaştıklarında senin gibi endişeli olurlar. Ama yağmur bitip de hava tekrar açtığında aslında yağmurun kendileri için zararlı olmadığını, tam tersi çok yararlı olduğunu anlarlar.
Çam ağacı arkadaşı kelebeğin dediklerini onayladı. Ben de küçük bir fidanken çakan şimşeklerden ve gök gürültüsünden çok korkardım. Ama zamanla öğrendim ki bunlar yağmurun habercisiymiş. Ve ben de yağmur sayesinde büyüyüp kocaman bir ağaç oldum. İşte sen de bu yağmurlar sayesinde büyüyecek ve çok daha güzel bir çiçek olacaksın. Peki ama kocaman bir çiçek olsam ne fark eder ki diye karşılık verdi papatya. Hiçbir zaman yerimden ayrılamayacağım. Renkli kelebek gibi bütün ormanı gezemeyeceğim. Böyle düşünmene üzüldüm sevgili papatya, diye karşılık verdi renkli kelebek. Ben bütün gün ormanı karış karış gezmek zorundayım. Çünkü karnımı doyurmak için yiyecek aramam gerek. Oysa sen topraktan besinini ve suyunu rahatlıkla temin edebiliyorsun. Üstelik güzelliğinle ve kokunla ormana da güzellik katıyorsun. Ormanda yaşayan birçok hayvan da senin ürettiğin bal özlerinden besleniyor. Onlar için hayat kaynağı oluyorsun. Sen bir yere gitmesen bile diğer hayvanlar gün boyu seni ziyarete geliyor. Sen ormanın vazgeçilmez bir parçasısın. Küçük papatya, renkli kelebeğin söylediği her şeyi dikkatlice dinledi. Söylediklerinin hepsinde haklıydı. Şimdi kendisini daha iyi hissediyordu. Bunun için renkli kelebeğe çok teşekkür etti.